Tadına doyamayacağınız fırında sebzeli tavuk yapıyoruz. Bayılacaksınız. Ben bayıldım. <laughs> Hadi başlayalım. Öncelikle bir tatlı kaşığı biber salçası, bir diş rendelenmiş sarımsak, çeyrek su bardağı su, yarıma yakın çay bardağı sıvı yağ. Benim çay bardağım büyük olduğu için ben biraz daha az kullanıyorum. Yani yarım çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Hepsini bir güzel harmanlıyoruz. Hepsi birbirinin içerisine geçecek şekilde en az böyle bir dakika kadar karıştırın. Salça da açılsın. 4-5 tane patatesi böyle dilim dilim doğrayın. Nasıl dilimlediğiniz hiç önemli değil. Bir tane havucu da bu şekilde dilim dilim doğrayın. Bir tane kapya biber ilave ediyorum. Bir avuç bezelye. 300 grama yakın küp küp doğranmış tavuk göğsü ilave ediyoruz. Yani bir göğüs kullandım ben. Siz de kullanabilirsiniz. O yüzden 300 grama yakın diyorum. Sonra sosunu ilave edelim ve hepsini birlikte harmanlayalım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Yaklaşık bir dakika boyunca hepsi iç içe geçene kadar, yani sos hepsine etki edene kadar karıştırın. Ardından ıslattığınız yağlı kağıdı önce açıyoruz, sonra kenarlarını kapatacak biçimde üstüne seriyoruz. Yağlı kağıdın üzerine sonradan delikler açabilirsiniz. Kürdan yardımıyla ya da bıçak yardımıyla, hangisini tercih ederseniz. 180 derece altlı üstlü şekilde yaklaşık 40-45 dakika civarında pişiyor. Eminim ki her çeşit fırında tavuk yapmışsınızdır. Bir de bunu denemenizi tavsiye ederim. Gayet güzel oldu, gayet lezzetli oldu. Afiyet, bal şeker olsun.